Merhaba Koç burcu ve özellikle de yükselen burcu Koç olanlar, Eylül iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Eylül ayına. üç Eylül'de Başak Burcu'nun on bir derecesinde bir yeni ayla Eylül ayına başlıyor olacağız. Sizin iş hayatınız, iş koşullarınız, günlük rutin hayatınızdaki düzeninizi ilgilendiren bir alanda taze bir başlangıcınız var. Bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. Bu dönem özellikle böyle beslenme alışkanlıklarınız, spor, günlük rutin hayatınıza yeni bir düzen oluşturma isteği verebilir. Eğer iş hayatı ile ilgili bir süreçteyseniz, iş arkadaşlarınızla yeni birileri geliyor olabilir. İş ortamınızda bir takım yenilikler, yeni düzenlemeler söz konusu olabilir. Ya da iş bölümünüzle ilgili yeni bir takım seçenekler geliyor olabilir. Bu bağlamda iş koşullarınızı ilgilendiren bir noktada bir takım yenilikler de sunacaktır. Burası yeni bir evcil hayvan alma isteği verebilir. Bununla ilgili bir takım girişimleriniz söz konusu olabilir. Ve günlük rutin hayatınızda özellikle sağlığınızı baz alarak yapacağınız yeni niyetleri de gösteriyor. Sağlık, beslenme alışkanlıkları özellikle ana gündeminiz arasında olacaktır bu yeni ayla. on bir derece Vedik sistemde Purva Phalguni Nakşatrası'na denk geliyor. Batı sisteminde ise Zosma sabit yıldızımına. E, bu yıldız ve e, nakşatrası özellikle bu dönem böyle devletle bağlantılı bir takım işler verebilir. Örneğin iş hayatı ile ilgili bir süreçtesiniz, yeni niyetleriniz var. Belki bir devlete atanma ya da devlette bir kadroyla bağlantılı bir durum söz konusu olabilir. Devleti ilgilendiren işleri aktive edebilecek bir noktada gerçekleşiyor. O nedenle devletle alakalı bir işiniz söz konusu olabilir bu yeni ayın gerçekleştiği dönemlerde. Ve aynı zamanda burası örneğin günlük rutin hayatınızda sağlıkla ilgili gündemleriniz var. Bir takım böyle beslenme alışkanlıklarınızı düzenlemeniz gerekiyor ya da bu tip bir niyetleriniz var. Burada hani böyle bir devlet hastanesine gitme vesaire gibi bir takım e, tahlil, tetkikler vesaire gibi durumlarınız da yine söz konusu olabilir. Bu derece bunları da aktive edebiliyor. Sonrasında hemen bir gün sonra Mars Yengeç Burcu'nda transite başlıyor olacak. Sizin ev, yuva ve yaşam alanlarınızı ilgilendiren bir noktada. Bir takım böyle aksiyonlarınız var. Evde belki bir takım düzenlemeler yapmak istiyorsunuz. Özellikle ay sonuna kadar hani Mars burada olacağı için evde günlük rutin hayatınızdaki düzeninizde bir takım böyle mücadele gerektiren işlerin olacağını söylüyor. Bu aynı zamanda biraz böyle kavgalar da verebilir ev ortamında, biraz böyle fevrileşme potansiyelinizi de artırabilecek bir transit olacak. Mars'ın hani buradaki e, transiti genelde biraz içsel bir huzursuzluk ve gerginlik de yine hissettirebiliyor. Tabii çok yoğun hissetmezsiniz ama böyle içten içe arka planda hep böyle bir gergin enerji verebiliyor.
Sonrasında geliyoruz asıl Eylül ayının en önemli gündemi olan on sekiz Eylül'deki ay tutulmasına. Bu tutulma çok önemli çünkü artık bir konunun sizde miladını doldurduğunu, bir konuyla bağlantılı artık bir sona geldiğinizi gösteriyor. Balık burcunun tam yirmi beş derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak. Biraz da sizin için böyle kadersel planda bir noktada on ikinci evinizde. Bu aslında böyle içten içe kuşku duyduğunuz ya da böyle içten içe bir takım böyle endişe ve kaygılarla bağlantılı e, o gölge yanlarınızda hep böyle bir kuruntu, bir kuşku duyduğunuz o konuyla ilgili bir gündemi tamamlatacak bir tutulma. Belki böyle o kuşkuyu artık giderici bir netlik oluyor olabilir ya da o kuşku artık gerçeğe, hani somut bir delile dönüşüyor da olabilir. Bu bağlamda bir etki verecek. yirmi beş derece çok önemli. Buraya yakın bir gezegeniniz var ise bu tutulmadan daha yoğun etkilenirsiniz. Bu konunun olumlu ya da olumsuz olduğunu da hani o dereceye yakın gezegenle daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. Burada Neptün de çok yakın bir e, kontakta olduğu için aslında bu tutulmanın içerisinde biraz bir şeyleri tam net bilemediğimizi ya da böyle her şeyin göründüğü gibi olmadığını da bize hissettiriyor olacak. O nedenle böyle sisli bir tutulma diyebiliriz. Ve bir endişe, bir kaygı, bir tedirginlik durumu ile ilgili bir netlik var. Ve bu netliğin içerisinde aslında bir takım belirsizlikler de var. Her şey böyle tam böyle eminim aslında ama hani şurada böyle bir e, belirsizlik de hissediyorum gibi bir etki vermeye çok müsait bir tutulma. Aynı zamanda burası biraz kontrol dışı bir alan. O nedenle irademizin biraz da minimal olduğu bir etkiyi de sunuyor. Bunun dışında neler olabilir diye baktığımızda, eğer böyle evli ve eşinizin iş hayatı ile ilgili bir takım uğraş ve süreçleri var ise burada iş hayatına bir netlik geliyor olabilir. İşi netleşiyor ya da hani çalışması ile ilgili bir takım e, durumlarla ilgili artık bir net gündem olabilir. Burası uzak ülkeler, yurt dışı, yabancılar ya da böyle yurt dışı seyahatleriyle ilgili niyetlerinizde bir netlik verebilir. Burada bir işte vize vesaire ilgili bir sonuç geliyor olabilir. Ve burası hani en nihayetinde kuşkudur. Kendi içsel dünyamızda böyle e, kaygı ve kuşkulardır. Birilerinin maskeleri düşüyor olabilir. Birilerinin gerçek niyetlerini fark ediyor olabilirsiniz. Ya da iç, içten içe hep hissettiğiniz bir şeyi e, hani artık somut bir şekilde fark ediyorsunuz ama o fark ettiğiniz şeyin içerisinde de yine bir takım böyle belirsiz ya da yanılma payınızı e, hissettirecek bir e, olgu var o durumun içerisinde gibi böyle bir anlam ifade ediyor aslında bu tutulma. Şimdi derecesine baktığımızda Vedik sistemde Purva Bhadrapada nakşatrasına denk gelen bir derece. Burada böyle biraz aşırılık söz konusu, yani duygularda biraz uç noktalardayız, e, aşırılık söz konusu.
Ve burada e, biraz böyle ısrarcı e, ve ikna edici bir yanımız da söz konusu olabilir. Yani olaylar karşısında bir durum yaşadık ve bunu birilerine bir şeyler ikna ediyor e, olma ihtimalimiz de mevcut duruyor. Bu derece en yakın tetiklenme on Mart iki bin yirmi dörtte gerçekleşmiş. Hani o döneme uzanın bir bakın. Neler yaşadınız? Bu dönem bir benzeri bir artçılı yine aynı konuların gündeminizde olduğu bir durum yaşatabilir. En nihayetinde bu tutulma çok önemli. Böyle kendi içinizde bir e, ruh halinizle ilgili böyle bir durumu netleştirecek gözüküyor. Ama her şeyin böyle çok içine çok da vakıf olamayacağınız bir durumda yine oluşturuyor. En nihayetinde birilerinin maskesi düşüyor diyebilirim ve içsel bir hani oh be diyebileceğiniz bir etkiyi de size sunuyor olacak. İçsel bir rahatlama verecek e, uzun vadede. Hani bu e, on sekiz Eylül ve civarı günlerde böyle yavaştan hissediyor olacaksınız. Sonrasında yirmi üç Eylül'e geldiğimizde Venüs artık Akrep Burcu'nda transite başlıyor olacak. Sizin böyle biraz daha eşinizin gelirleriyle ilgili bir artış verebilir ya da böyle hazır gelen para dediğimiz, hani böyle miras konusu olabilir ya da böyle çok emek vermeden hanenize gelen paralarla ilgili bir kolaylık oluşturacaktır. Bu dönem aynı zamanda bir takım böyle zor meseleleriniz var ise cerrahi müdahaleler vesaire gibi ya da böyle bir kriz kaosu çözmekle ilgili bir durum var ise burada her şey biraz daha akışta ve rayında olacaktır. Adeta zorluklara bir kolaylık geliyor diyebilirim Venüs'ün buradaki transitiyle. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değeri hesaplamalarında Ya Şafi esması çıkmış. dört yüz seksen dokuz defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.